Mesela Kerbela olayını anlamak şey açısından önemlidir. Yani Şia'yı anlamak, Şia'nın olgunlaşmasını anlamak ve sonraki süreci de anlamak açısından. Bazen şöyle şeyler görüyorum çünkü işte. Yani Ehl-i Sünnetiz, o yüzden işte Yezid'i de savunmalıyız, Hazreti Yezid demeliyiz. Bizim böyle bir pozisyonumuz yok yani. Bizim klasiğimizde böyle bir şey yok. Ee, hem kelam metinlerimizde, akaid metinlerimizde yok, hem halkı, halkta da yok zaten. Yani Yezid kelimesi olumlu kullanılmaz yani Türkiye'de de. Mesela bir klasik metne atıf yapayım ki şey sanmasınlar, söylediklerimizin altı boş zannedilmesin. Böyle bir şey zorlantıya girmek gibi bir hususiyetimiz yok. Mesela işte Taftazani diyor ki Şerhül Akaid'de, ki bu çok Osmanlı medreselerinde okutulan temel akaid metnidir. Yezid'i değerlendirirken mesela diyor ki şu tartışılmıştır diyor ulemamız arasında. Yezid'e lanet etmek caiz midir? E, ulemamız demiştir ki Müslüman lanet edici değildir. Yani lanetin bir faydası yoktur. Güzel bir ahlak değildir. Ama hani buradaki tartışma şu sadette. Bu Müslümana yakışır bir şey mi? Yezid buna layık mı değil mi? Sadedinde ele alınmıyor çünkü Taftazani kendisi de öyle bitiriyor. Yezid'e, avanesine lanet ederek bitiriyor. Bizim böyle bir pozisyona girip bunu sünnilik gibi lanse etmemiz hatalı olur çünkü Yezid döneminde hakikaten bu büyük bir zulümdür yani. Hem Hazreti Hüseyin'in öldürülmesi. Mesela şey diye savunuyorlar bazı, işte haberi yoktu. Haberi yoktu ama valiyi de görevden almadı, cezalandırmadı yani. Dolayısıyla biz buraya girip bu bir fısıktır. Bu muamele yaparız. Biz Yezidçi değiliz yani. Bu yanlış anlaşılıyor. İşte Ehl-i Beyt'e bir saygısızlığımız yok. Çünkü ayet-i celle'de gerçekten Ehl-i Beyt'e ikram etmemiz emrediliyor.